Şimdi bugün Sevgiyle beraberiz. Sevgi kim? Sevgi benim 9'dan beri arkadaşım. Ben kaç yaşındayım? Üniversite 2'ye gidiyorum.
Ben de üniversite geçemedim.
<laughs> Çok üzücü bir konu. Neyse bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Neyse hayallerimizin peşinden gidiyoruz arkadaşlar.
Çok uzun bir şey değil ama. Ama.
Evet.
Şöyle ürünler aldık.
Bir de Instagram açınca bunun pili açacağız.
Ben YouTube'a atmaya karar verdim şu an. Şöyle bir şey aldık. Birincisi har- bu bir Harras alışverişi. Ama çok az bir alışveriş.
Har.
Ya bu kız niye böyle oldu?
Bu biter mi? Aç kalırız.
Ya bu espri... Ya üf ya ben devam etmek istemiyorum galiba video.
Tamam tamam hadi devam. Bas.
Bu bir portakallı glutensiz bir no gluten yazıyor.
Glutenli yazıyor glutenli. Ha gluten yokmuş.
Glutensiz yazıyor. Gluten içeren her şey yazıyor. Glutensiz bir kurabiye.
Evet.
Bunu zaten biliyoruz ama bu markanınkine bakalım deneyeceğiz şimdi.
Yine de Bir de böyle bir şey aldık.
Bu
Ku kuru şey, şöyle koymadı. Biraz yedik.
bunu biraz açtık da ama denemedik. A- açtık ama denemedik yani.
Biraz yedik dedim az önce.
Şöyle ya şu da böyle e, neyliydi bu? Yaban mersini, havuç ve elmalı bir pestil. Bu da Harras'ın markasıymış. Öbürünü biliyorum ama bunu deneyeceğiz.
Bu da böyle bir şey.
Bu da bitter çikolata.
Evet.
Aslında az bir deneme videosu.
Önce şunu deneyelim.
Ama olsun.
En son şunu deneyelim mi?
Tamam.
Ben çok merak ettim çünkü.
Ben de çok merak ediyorum. Bunu
Önce kahvemizden içelim.
bence olmuş. Şimdi bakın. Şöyle bir şey.
Ya hayatta kalmaya çalışıyorum.
Bence güzel gözüküyor.
Bir şey benziyor.
Sanki yemedim.
Bunları yiyemeyiz yani.
Ha. Yeme.
Yani geliştirilebilir bence. Çünkü bayağı yem, kuru yemiş tadı geliyor.
Şimdi bu 8 lira. O yüzden bence bayağı kafi.
İdeal.
Çünkü
Yani çok aç, aç, açsanız eliniz ayağınız titriyorsa yemekten önce bir tane atıştırılabilir.
tatlı, güzel bir tatlısı var.
Özellikle kızlar hassas günlerinde çok çok yiyebilir.
Evet. Gerçekten yenir yani. Güzel bir tatlısı var.
Yenir ama içinde yemiş olmadan halde kuru yemiş tadı geliyor böyle.
Kuru yemiş, yani kuru ne diyeyim üzümler böyle tatlı bir tadı vardır ya öyle bir tat geliyor.
Üzüm evet.
Ama ben beğendim. Ben buna 10 üzerinden 7 veriyorum.
Evet ben de ben.
Teşekkür ederim.
Ben altı veriyorum. Şu bu şey şeyleri evet.
Ama hani tamamı aynı anda yenmeyebilir. Yani bölük bölük yenebilir birazcık.
Tıkar.
Öyle bir şey.
Evet o yüzden şimdi biz böldük. Birazdan yiyoruz.
Sonra da sonra da. Bunu açıyorum çünkü tuzu tatlı.
Evet. Sonra tatlı tatlı yapacağız.
Sonra tatlı tatlı. Açamıyorum.
Tırnaklarla açtı.
Açamıyorum.
Car. Yırt.
Car. Cırt. Car. Cırt.
Aç bakalım.
Yırt onu yırt yırt. Şimdi.
Şimdi bunu bir tanesini yarıya mı bölsek?
Tamam.
Çok büyük.
Bu zaten çok net bir tat ama
Evet bu bildiğin A101'den de alınabilen bir şey.
al yavrum.
İlla Harras almanıza gerek yok bence.
Al yavrum. Evet ama biz gitmişken canımız istediği için bunu almak karar verdik.
Ve bizim ev Harras sponsorluklu bir şey.
File var burada.
Evet.
Bizim orada yok ve ben böyle ne bir dakika ben bir şey yapmak istiyorum.
Fileyi doldurduk geldik.
Ben devam ediyorum siz çaktırmayın diye. Ee, pesto soslu humus gördüm. Çok merak ettim. Ama
Bunu aldık biz ya.
ama onu yiyecek bir yer bulamadığımız için onu alamadık.
Yok Bu arada Kuru. Olması gerektiğinden daha kuru.
Bence de. Yağlı gevrek diyorlar ama yağlı değil.
Yağsız boyoz gibi bu.
Evet gerçekten boyozun yağlısı gibi. Hani A101'in mesela kırmızı kırmızı paketini biliyorsunuzdur bence A101'in.
Susam var ya.
O, o mesela yağlı boyoz bu yağsız boyoz gibi.
İdeal. Evet. Bir tık glutensiz, yağsız yani şey bitter. Bir tık şeker sevmiyor galiba yapımcısı.
Olmamış. Her yenir. Ama diğer örnekleri varken bu olmamış yani. Böyle. Kahve içiyoruz.
Atıyorum. Denizden çıktınız çok acıktınız. Atıştırılabilir.
Evet.
Ama onun dışında
Aa, Bu da sürekli şey böyle ölmeden son dakikaya kadarki şeylere örnek veriyor.
çok lüzumlu bir şey değil.
Şimdi.
Hani benim kum maymunum nerede?
Aha. Dur geldi.
Video çekiyoruz gibi.
Ama senin göstereyim gel buraya. Gel buraya.
Gel.
Ne oldu bak aşkım ne oldu?
Gel. Ay. Bak. Bak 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 bak. Bay bay yap.
Ne oldu yavrum? Ne?
Bundan yemek ister misin?
Gel sana bundan verelim bir tane.
Evet.
Evet. Sen de istiyor musun? Al kral al. Eşek ya. <laughs> Tamam tamam ye ye.
Onu şey ağzına sokmadım dur. Tamam şimdi seni kenara alalım.
Sen on üzerinden kaç veriyorsun?
İki. Çünkü diyebildiği derece iki.
Vermiyorum.
Tamam sen şimdi burada bizi bekle tamam mı Ali?
Vermiyorum.
Şimdi
Şimdi.
Ben de deneyeceğim.
çikolataya geçelim.
Sen de söyle, yorum söyle ama oraya söyle.
Videodayız şu an. Evet.
Dön.
Bakalım bize bizimki de aynı şeyi mi söyleyecek?
Hemen hemen yorumla.
Ben Eylül yanına geçeyim.
10 10 üzerinden kaç veriyorsun mesela?
Ne?
Ona.
Hmm, On.
10 mu? Ya bu az damak tadı tadı bunda yok ya.
Evet.
Al yavrum.
Deniyoruz.
Şimdi bitter çikolata ama Antep fıstıklı.
Bihterse yandık.
Behlül bitter.
Kaldı burada. Bir şey değil mi? Ben beğendim.
Ben?
Ama
Ya ben kalitesiz çikolatadan çok eğleniyorum ya. Bak çok eğleniyorum.
ama
Çikolatası gerçekten çok kalitesiz. Yani kaliteli çikolata örnek ne verelim? Mesela bak Nutella yağlı ama kaliteli bir çikolata bence.
Milka Milka da güzel.
Yani akıyor. Milka. Milka çok güzel. Ama hani böyle şey olur ya. Bakın hemen anlatıyorum. Böyle dolapta Hayır bak dolapta unutmuşsundur bir çikolatayı.
Karamın
Üstü beyazlar.
acımsır.
Böyle bak bitterin acılığından bahsetmiyoruz.
Farklı bir acı bu.
Çirkin bir acı. Öyle. Yani çirkin bir yağı var.
Ben de.
Bunların hepsini en son yiyeceğiz bu arada.
Evet. Hani böylenize bakmayın. Hepsi gömülecek ama yani. Ah.
Ben de yarım
Pek lüzumlu bir şey gibi hissetmedik. Şimdi en merak et.
Arkadaşlar şimdi top star parçamıza geliyoruz.
Oo.
Ben de deniz ediyorum.
Glutensiz portakallı.
On.
Sen Zevksiz ki buradan belli oluyor.
Sen sen sen.
Hani asla kardeşim diye demiyorum.
Şimdi.
Şimdi oha.
O ne?
Bakın göstereyim.
Çok merak ediyorum.
Şimdi bu böyle bir paket. Paketini göster göster.
Şurada portakal var bak.
Çünkü portakallı aldık.
Vallahi.
Portakalı soydum, başucuma koydum,
Başıma koydum ben
Şimdi.
ben bir yalan uydurdum.
bir yalan uydurdum.
Dım adım adım.
Duma duma dum.
Al bakalım.
Şimdi bunu yarım yarım bölüşecek miyiz gene?
Olur. Buraya koyduk.
Evet.
Hadi bakalım.
Bana çeyrek ver. Çok ince. Kötü. Şey hani portakallı kekleri var ya.
O kadar... ı-ı.
Yoğun.
Bir
Unu çok.
Evet.
un kurabiyesinin portakal parçacıklı hali gibi.
Evet.
Evet. Ama o tam olarak
Bay bay yap. Bak buradan.
tam olarak da unlu değil.
Bak buradan eğil bak. Yani portakal değil de un tadı kalıyor ağzımızda.
Yani 5 veririm.
Un, un kurabiyesi kadar şey o dökül un kurabiyesi çok böyle dökülür. Un kurabiyesi güzel ama bu dökülmüyor da. Çok yoğun.
Aç kaldık galiba. En çok en çok bunu beğendim.
Ben 5 veriyorum.
Evet ben de.
Hani çok lüzumsuz bir şey gibi gözüküyor ama en çok bunu beğendim.
En iyisi bu aralarında gerçekten. Ve bir dakika fiyat sıralaması yapacağız.
Yo.
Bu mesela 50 lira. Bu 70 lira. 60 da olabilir 70 ikisinden biri.
Asla yet- 55'ti galiba.
Bu 40.
Bunu tat.
Bu 8 lira. Bu çok iyi. Evet bunlara bakayım.
Fiyat performans abi.
Ben, ben, ben bundan istiyorum. Bu bayağı iyi bir fiyat performans. Ben bundan demek istiyorum.
Ben onu alır alır yerim sonra.
Hmm.
Aya gel.
Yedim.
Bak. Bak buraya bak.
Oha, çok iyi.
Gel buraya. Gel buraya.
Bu kaç puan? 10.
Gel buraya.
Ee, evet ya o o o.
Oh.
Hepsini 10 verdim bunu. Onluk bir performans yok şu an bence burada.
Ee, hayır. Beş.
Yok.
Kahvem.
Kahve. En iyisi kahve. Onu da sevgi yaptı. Made in sevgi.
Şekeri kattım şey.
Şeba. Senin adın ne?
Kendi şekerleri katmış da ondan bahsediyorum.
Senin adın ne?
Aya.
Aya.
Kaç yaşındasın?
İki.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna, sonuna geldik.
Al atla. Otur. Otur.
Ee, çocuklarla beraber tek iki kişi başladık ama çocuklarla beraber devam etti.
Bu kadar da. Bu kadar da.
Ee, kendinize iyi bakın.
Ben bunu daha çok beğendim bu arada. Bunu daha çok beğendim.
Hep hepimiz. Bunu da karar kıldık. Bundan alın.
Bu hepsi 10 verdi zaten.
Şöyle göstereyim.
Bundan alın. Bundan yiyin. Diğerlerini
Bu arada bu zayıflatıp diyor.
Evet bu, bu bayağı iyiydi bu arada. Bayağı iyiydi.
Zayıflatıyor da.
Ee, sağlıcakla kalın. Sizi de hiç sevmiyoruz, tanımıyoruz abi yani.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Niye tanımadığımız şeyi seviyoruz anlamadım. Yine benim negatif neyse.
İnsanları seviyoruz.
Herkese görüşürüz.
İyi günler diliyoruz. Akşama Türkiye maçını izleyin.
Voleybol Türkiye maçı.
İtalya'yı voleybol. <laughs> Oğlum bir- çekil bir kapanış yapıyorum ya.
Ne oldu yeri?
İzleyin kazanacağız. Biz de izlemeye gideceğiz. Bunun ikizi yer ayırtmış. Efe'cim. Ona da burada saygılar. Bir de uzuncum var. Uzuncuma da selam söyleyelim.
Bu kadar da.
Bu kadar da.
Görüşürüz.
Ve ben bunu alayım.
Ay boyum kısa.